O ne ya? Canavar. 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 Işıl! Bir şey var burada, bir canavar gibi bir şey. Işıl! Koş koş, bir şey var burada.
Ne oldu?
Beni görmesin.
Niye yerdesin sen?
Saklanıyorum.
Niye?
Acayip garip bir şey gördüm, korkunç.
Ne gördün?
Aç bak.
Ne var ya? Camda ne olabilir ki? Hiçbir şey yok.
Of, yüreğim ağzıma geldi.
Ne oluyor ya? Kocaman adamı yerlere yatmışsın.
Bu gördüğümü sen de görseydin kocaman adam.
Hiçbir şey yok. Ben de baktım Süleyman.
Ben gördüm.
Ne gördün?
Hayal, hayal gördüm. Tut bakayım şöyle bir.
Ne? Ne? Hiçbir şey yok.
Hayal değil. Rüyada değilim.
Cin gibisin. Ee ne oldu? Ne gördün?
Of.
Ne oldu? Bir kendine gel ya.
Bir daha bakayım dur ya. Bir daha bakıyorum.
Ben baktım ya şimdi hiçbir şey yok. Of Süleyman sen de var ya iyice bir tuhaf oldun. Oyunda ne oldu?
Hala orada. Hala orada, nasıl görmüyorsun ya?
Ya ne hiçbir şey yok. Baktım ben gözüme mi inanayım sana mı? Neye bakacağım Allah aşkına?
Ben bakmam, bir daha bakmam.
Gidiyorum mutfağa ya. Kocaman adam yatmışsın yerlere Allah aşkına ya.
Ben şuraya saklanayım.
Ne yapıyorsun Süleyman, kendine gel.
Saklanıyorum, görmeyin.
Canavardan öyle mi saklanacaksın zaten canavar olsa? Öyle görmeyecek mi yani seni? Gidiyorum mutfağa ben. Ne orada?
Orada bak, işte orada.
Hiçbir şey yok ya, orada ne var?
Kafasını uzatmış. Kafasını uzatmış.
Ne? Ne?
Kafası orada.
Ne canavarı ya? Aren değil mi o?
Hayır hayır, canavar mı? Baksana şuna.
Ne canavarı Aren ya? O saçmalama lütfen.
Hayır ya, ne Aren'i? Aren böyle mi? Canavar gibi mi görünüyor bizim?
Of, ne yapıyorsun sen Süleyman?
Perdeleri çekiyorum. Ben göremem. O yüzü bir daha göremem.
Süleyman sana inanamıyorum. Kapatma şu perdeleri gündüz gündüz.
Nasıl yani, ben bakmak istemiyorum.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ben mi hayal görüyorum yani? Ben mi hayal görüyorum?
Hiçbir şey yok orada, baksana.
Ben anlamam. Böyle kalacak.
Tamam bak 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 hiçbir şey yok.
Böyle.
Ben baktım ya, bak diyorum sana hiçbir şey yok. Yok hiçbir şey.
Ha!
Ne oldu?
Gördüm.
Ne oldu ya?
Aynısı. Aynı canavar orada.
Emin misin?
Eminim orada gördüm.
E ne yapacağız o zaman gerçekse?
Ben şu tarafa doğru gideyim.